Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nasıl sınırsız Gmail açılır bundan bahsedeceğim. Bununla ilgili bir video çekmiştim. E, fakat bazı arkadaşlarımız açamamış. E, yeni bir metot araştırdım. E, yeni bir yöntem araştırıp e, bu yöntemi denedim. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. E, on günlük süreç içerisinde bayağıdır video atamıyordum, kusura bakmayın ilk öncelikle. Sınavlarımız başladı tekrar. İşte onlara çalışıyorum, biraz yoğun arkadaşlar. Bir de hasta oldum. Ee, şimdi arkadaşlar videomuza geçelim. İlk başta arkadaşlar Play Store'a gelip buradan V P N yazıyoruz. Buradan arkadaşlar kafanıza göre bir V P N indirebilirsiniz. Ben Secure V P N indireceğim. Ama yani güzel bir V P N olsun. Siz de bunu indirebilirsiniz. Bu gayet güzel bir V P N. İnmesini bekliyoruz. Arkadaşlar bu inerken siz de bir aşağıdan like atarsanız beni memnun edersiniz. Bir dakika, tarıyor. Tamam, taradı. Taradı arkadaşlar. Bu Secure V P N'e giriyoruz şimdi. Bu V P N'de gereken şartları kabul ediyoruz. Şu an gerekli ayarları yapıyor arkadaşlar. Evet, burada bir otomatik bağlanma var. Bir de arkadaşlar sol üstte üç çizgi var. Ee, bizde V I P olmadığı için buradan otomatik bağlanacağız. Tamam, buradan şeylere izin veriyoruz arkadaşlar, izinlere. Bakın buradan Fransa'ya bağlanmak istedi ve Fransa'ya bağlandı. Tamam. Eğer arkadaşlar siz farklı bir yere bağlanmak istiyorsanız sağ üstten konum var. Oradan e, bağlanabilirsiniz. Bakın mesela Singapur'da çok kötü çekiyor. Amerika'da çekmiyor. Ve çeken ülkelerde görebiliyorsunuz. Fransa'da en hızlı sunucu var arkadaşlar şu an. Fransa'da en hızlı sunucu. Şimdi bağlandık arkadaşlar. Ondan sonra mail'e geliyoruz. Mail'e geldik arkadaşlar. Sol üstte tıklıyoruz üç çizgiye. Oradan aşağı iniyoruz. Ayarlar. Hesap ekle. Google diyoruz. Buradan bilgiler kontrol ediyor diyor. Sizin olduğunuzu doğrulayın diyor. Siz doğruluyorsunuz arkadaşlar. Evet. Bilgiler kontrol edilmesini bekliyoruz. Burası biraz zaman alıyor arkadaşlar. Of, hadi.
Evet. Oturum açılamadı dedi. Tekrar deneyelim. Şuradan sol üst ayarlar, hesap ekle, Google. Siz olduğunuz doğrulayın dedi. Doğruladık. Bir daha parmak iziyle hata verirse arkadaşlar desenle deneyeceğim. Desenle hata almıyoruz. Hadi kardeşim ya. Evet arkadaşlar, bekliyoruz. Siz de bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Bu yöntemi deneyin, kesinlikle oluyor. Gmail'de bir sorun var herhalde. Tekrar kapatalım. Evet arkadaşlar. Buradan ayarlar diyoruz arkadaşlar. Hesap ekle. Buradan Google seçiyoruz. Arkadaşlar e, parmak iziyle bir sıkıntı oluyor. Ben desenimi girip geleyim arkadaşlar hemen. Evet arkadaşlar, hemen desenimi girip geldim. Şimdi buradan hesap oluştura tıklıyoruz. Kendim için tıklıyoruz. Buradan ad, güzel bir ad belirleyelim. Mesela ne? Faruk e, Sayman, gün yirmi iki, ay mesela atıyorum Temmuz. Yılda iki bin altı olsun arkadaşlar. iki bin altı olunca e, on beş yaşından küçük olduğunuz için arkadaşlar sizi telefonunuzun olmadığını varsayıyor ve bu yüzden size sizden telefon istemiyor. Cinsiyette erkek diyelim. Furkan Sayman otuz beş et gmail nokta com çıktı karşınıza. Siz bunları istemiyorsunuz. Buradan kendi Gmail'inizi oluşturun var. Furkan, fa, pardon Faruk Sayman e, otuz beş çıktı. Ben onu seçeceğim. Gayet güzel bir Gmail. Şifre diyor. Şifreyi gösterme. Ben buraya da girip geliyorum hemen. Tamam arkadaşlar, girdim. İleri diyoruz buradan. Telefon numarası eklensin mi? Buradan atlaya tıklıyoruz. İleri diyoruz arkadaşlar. Buradan kabul ediyorum'a tıklıyoruz. Ve bekliyoruz. Gördüğünüz gibi hesabımız oluşturuldu. Bir saniye bekletiyor bizi. Evet, bekliyoruz arkadaşlar. Bu arada haftada üç video atmayı planlıyorum. Ee, arkadaşlar bunlar ikisi hafta içi, biri hafta sonu olabilir. Günlere tam karar vermedim. Ama büyük ihtimal öyle olacak arkadaşlar. Bizi bekletiyor şu an. Bekletmesinin bir amacı yok. Çıktım şuradan. Şuradan da çıktım. Buradan Gmail'e girdim.
Buradan gördüğünüz gibi Faruk Sayman otuz beş hesabımız ol-, e, açılmış arkadaşlar. Şöyle hesabın içine bir girdim. Hesapta bir şey yok. Gördüğünüz gibi. Hatta size hesabın oluştuğunu şöyle kanıtlayayım. Buradan YouTube'a giriyoruz. Oturum aç diyoruz arkadaşlar. Hadi kardeşim. Buradan gördüğünüz gibi Faruk Sayman. Faruk Sayman'a tıkladım. Bakın tamamlamamış bildirime falan var. Bunları da silelim. Gördüğünüz gibi açılmış. Sağ üstten de faruk sayman otuz beş et gmail nokta com görebilirsiniz arkadaşlar. Yani bu şekilde günde uğraşırsanız yüz iki yüz tane Gmail hesabı açabilirsiniz arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Diğer videolarda görüşmeyi görüşürüz inşallah. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın.